Evet gençler, bugün Göksu'yla, here's my man Göksu.
Selam. Aleyküm.
<laughs> Gidiyoruz, elektronik fiyatlarını çekeceğiz. Yani bunu merak ediyorsanız hepiniz böyle iPhone ne kadar? Ondan gidiyoruz çekmeye, bakalım. Bu da Göksu'nun arabası ve Göksu buna oy atmış.
On the road again.
<clears throat> So Göksu, sence sen şimdi burada yaşıyorsun, biliyorsun tamam mı buraları?
Aha.
Türkiye'de mi elektronikler daha ucuz? Like iPhones, TVs and whatnot.
Burada. Burada daha ucuz. Çok daha ucuz.
Ya.
Yeah.
Sence Türkiye'de ne ucuz?
Domates.
Şimdi maalesef ki ülkemizde hiçbir şey ucuz değil. Ama özellikle şimdi havuç fiyatlarını kıyaslasak insanlar bize derler ki get the fuck out of here.
Yani buradakilere göre gavur. Öyle mi değil?
<laughs>
<laughs>
Nereye gitsem I'm a yabancı. I'm an outsider, bro. Even in Turkey, I'm an...
Yani.
Oh, look at that big ass chair.
Oh yeah, let's sit on it.
Neyse gidiyoruz, Göksu memesinin arasına koyacak. Telefonu tutacak memesinin arasında, beni çekecek. Bakalım. Gençler, bir benzin stopu yapmamız lazımdı. Fiyatlarını da çektim bilerek size ama böyle her şeyin de fiyatını koymayacağım şimdi.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Deprem oluyor arabanın içinde.
Benzin fiyatını da çektim bakın diye. Çekiyor musun?
Yeah.
Evet gençler, geldik şimdi. Best Buy'dayız. Ben daha önce buraya gelmiştim. <laughs> Göksu dedi ki boş ver, bir şey olmaz. Ama bana demişlerdi ki burada çekemezsin. Yani burada siktir git demişlerdi. Ondan şimdi bakalım çekeceğiz. Aşağı yukarı ne kadar diye bakacağız. Benim zoomlamıyorsun değil mi burnumun içine?
Hmm.
Tamam, şöyle bakalım, mesela Samsung A52 var. 5G 500 dolar. Ama Türkiye'de çok Samsung kullanıyorlar mı Göksu?
Türkiye'de? Aa, vallahi hiçbir fikrim yok. <laughs>
<laughs> O zaman Türkiye'de değil, Amerika'yı soruyorum. Amerika'da kullanıyorlar mı?
Ha, evet.
Galaxy Z Flip. Bu herhalde son modellerinden biri diye düşünüyorum. Böyle katlanabilen. Bu ne? Niye? What are you gonna do with this dude?
Hmm.
Neyse, bu ne kadarmış mesela bakalım, 1000 dolar. 1000 dolar aslında aşağı yukarı iPhone'larda o fiyatlar civarında. En pahalısı neymiş mesela? Samsung'un Galaxy S22 Ultra 128 GB. Bu telefonun ne kadar? 1200 dolar. Ama şöyle bir durum var. Burada işte AT&T var, Verizon var, bir şeyler var, tamam mı? Hani bizim Turkcell ve ne gibi.
Apple.
İşte buradaki telefon servisinize diyorsunuz ki ben işte aylık bir paket istiyorum. Benim aylık telefon paketime ekleyin. Aylık işte senin normal telefon faturana 100 dolar mı ne ekliyorlar ve o şekilde alabiliyorsun. Gençler, şimdi hepinizin en çok merak ettiği şeyin bu olduğunu biliyorum. Benim iPhone'um olsun ama evimde yiyecek ekmeğim olmasın modunda olduğu için herkes iPhone 13 Pro Max. Bakıyorum bak, 128 GB'lık aylık ne diyor? Aylık 30.55 ya da 27.70 ya da 48.84, böyle paketleri var. Ama normalde telefonu almak istiyorsanız bir çırpıda 1000 dolar. Amerika'da bir tane washing machine ne kadar? 390. Amerika'da bir buzdolabı ne kadar? 2880. Amerika'da bir mikrodalga ne kadar? Sadece 611 lira. Ne? KitchenAid mi? Sadece 450 dolar. LED TV mi almak istiyorsun? Insignia. Sadece 430 dolar. Oha, Vizio televizyon. 500 dolar. Hadi gidiyoruz. Oh my God, Barbie benim en sevdiğim. 30 dolar. PlayStation 5. 500 dolar. Shaquille O'Neal 400 dolar. Oculus 400 dolar. Random pembe bir tane ayı 12 dolar. Yani şu anda Amerika'da iPhone 13 Pro Max 128 GB'lık en minimumu yani 1000 kağıt. Ha bak, minileri. Minileri ne kadarmış? 600 dolar. Evet arkadaşlar, iPhone miniler 600 dolar. Ondan sonra 64 GB'lığı, bakın bu arada şey yazıyor. Verizon, AT&T ve T-Mobile. 3 tane farklı bizim işte Turkcell, Allah'ım diğerinin adını unuttum ya. Benim kendi kullandığım operatörün ismini unuttum.
Verizon.
Evet, burada da Apple Watch'lar var. Türkiye'de bilmiyorum insanlar çok Apple Watch kullanıyor mu? Ama eşleyebiliyorsunuz. İşte 7. seri 428 429 dolara var. Ondan sonra 529 dolara var ve 749 dolara var. Apple Watch SE. Ondan sonra bu da fiyatları görüyorsunuz. 279, 309, 329. Buralarda değişiyor. Yani Apple Watch'larda kötü değil fiyatları. Yani aşağı yukarı uygun. Bir tane iPhone 3 Pro Max ve şey aldığınızda Yani Apple Watch aldığınızda yaklaşık size 1400 dolara falan mal olacak. Ama burada kimse bir çırpıda tak diye o parayı vermiyor. Aylığına bağlıyor ve öyle veriyorlar yani. iPad Pro var mesela burada. 11 inç Pro latest model 128 GB'lık. İşte 800, 900 ve işte 1100 dolar paketleri var. Bunlar da işte kapasitesine göre 128 GB, 256 ve 512 GB. Evet gençler, AirPods Pro'lar bak burada görüyorsunuz. USB, bu pardon, power adapter, bu AirPods'larınız dinlensin diye burada. Ama bu da 20 dolarmış bu arada, haberiniz olsun. Kaybederseniz. Apple var ya, en böyle boktan özelliği parçaları çok pahalı. İşte şarj aleti, AirPods'lar, AirPods'un kutuları bilmem neleri. Burada ucuz tabii birim fiyatına göre. Ha pardon, bu Google Pixel Buds. Google'un tabii ürünleri var ve Google'un telefonları var. Telefonuna bakalım mesela. Pixel 6 Pro 256 GB'lık, bu da 1000 dolar. Yani aşağı yukarı birbirine benziyor fiyatlar. Telefonların fiyatları. Google'un, Samsung'un veya iPhone'un en son çıkan telefonu hangi seri olursa olsun aşağı yukarı 1000 dolar civarında oluyor gençler. Tamam mı? İşte bu AirPod'ları bilmem neleri de mesela bu 89-100 dolar. Yani standart aslında. Bu A13 bunun eski bir model olduğunu düşünüyorum. 64 GB'lık. Bu mesela 300 dolar bile değil, 250 dolar. 250 dolar çok ucuz. Aylık minimum wage çalışan bir insan ne kadar elektronik alabilir bir ayda? Bir ayda burada minimum wage 15 ile 16 dolar arasında ve saatlik 40 saat falan çalışıyorsunuz. Yani 2500 dolara falan tekabül ediyor. Yani 2500 doların içerisinde bir ay içinde bir tane iPhone 13 Pro Max ve bir tane AirPods ve bir tane Apple Watch sığdırabiliriz. Hatta üzerine paramız bile kalır. Samsung Watch var böyle. Galaxy Watch. İşte 42 mm BT. Bunun ne anlama geldiğini bile bilmiyorum ama aylık fiyatını yazmış. Monthly 25.84 ama %40 şu anda indirimi var. 310 dolar. Yani 310 dolar da çok nice. Burada da S8 tableti var. 128 GB'lık. Şöyle. Bu da ne kadar? 900 dolar. Aylık 75 dolara denk geliyor. Gençler, iPad mini'ler var. Herhalde bunlar şu anda en son çıkan iPad'ler. Bunların da 64 GB'lığı 470 dolar. 256'lığı da 600 dolar. Ama çok güzel gözükmüyor mu şöyle?
Bu iMac'ler 24 inç, 256'lığı 1300 dolar. Ondan sonra tabii işlemci 7 core, 8 core 1500. Bir de M1 tabii ki bunlar. 512'liği de 1700 dolar. Türkiye'de tabii bilmiyorum, dolar yüksek olduğu için şu anda aynı rakama tekabül eder mi ama hala daha ucuz olduğuna eminim. MacBook Pro 16 inç Apple M1 serisi arkadaşlar. Bunların 512'liği 2500, 1000 GB 2700. Yine bu 1000 gig ama harici memory 32 GB 2500.
Yani şunların farkını ben anlayamadım bir türlü aslında.
Ya aslında ben de çok teknoloji savvy bir insan değilim. Bunun gaming bir bilgisayar olduğunu biliyorum. 2550 dolar. Ama Türkiye'de bunu almak için eminim ki diyorlar ki okey, hangi çocuk en küçüğü, onu kidnap yapıyoruz. Küçük çocuğunuzu almamız lazım. Evet gençler, şimdi televizyon reyonundayız. Mini LED. Ama burada mini olan hiçbir şey görmüyorum. Hayvan gibi bir televizyon. İnan 1000 dolar ne oğlum? 1000 dolar çıktı. Aylık. Gidip bir coffee shop'ta çalışıp bunu 2 hafta içinde alabilirsin evine.
Hayat budur. Hı.
8K artık yani gir televizyonun içine yüzmeye başla her yerde gibi bir tane televizyon. Burada görüyorsunuz. Bu biraz pahalı. 4500 ama 8K olduğu için bu bilmiyorum, 8K televizyon var herhalde Türkiye'de. Sence var mı Göksu 8K?
Vardır. 16 bile vardır.
4K bu mesela 1000, hayır 2000 dolar. Bu da 2000 dolarlık bir şey. Yani belki bir aylık maaşınızla minimum wage bir yerde az çalıştığınız ve başlangıç seviyesi bir işte bir ayda bu televizyonu alabilirsiniz. Ama tabii ki sadece su içmeniz lazım. Evet gençler, bu da Sony Bravia. Sony, o az önce baktığımız Samsung'du. Sony tabii biraz daha artist bir tane marka. Demiş ki kardeşim ben 5500 dolar yapıyorum televizyonu. Benimkisinde pikseller halay çekiyor içinde. Osmo Pack var. Osmo'lar da böyle vlog için çok kullanılıyor. 350 dolar civarında. Ben bunu almayı düşünüyordum Türkiye'de. Ama onun yerine DJI'nin bir tanesini almıştım. Yani bunu değil de başka bir tanesini almıştım. Action Pro kamerası gibi. Ama bunlar da çok iyi. Türkiye fiyatına bakacağım bunun. Ama burada 350. Ama esas ilginç olan 1000 dolar Power Dolphin ismi. Böyle bir tane kumandası var. Bunu su altı çekimleri için kullanıyorsunuz. Arkasında böyle bunun turbo motorlar var. Bilmiyorum, götümden sallıyorum, herhalde turbodur, bilmiyorum. Aynı şekilde şuradan da biraz Göksu çekebilirsin şu şekilde. Kameranızı böyle oturtturuyorsunuz. Suyun altı için böyle bir jetpack gibi. Bak mesela burada bir ucuzluk gelmiş. Bu da DJI'nin drone'u 1000 dolar. Ama hep de aylık fiyatını yazıyorlar çünkü burada insanlar genellikle bölüyor aylığa. Amerika'da bir buzdolabı ne kadar? Baştan lazım oldum. Çekiyor mu? Amerika'da bir buzdolabı ne kadar? Bakalım. 200. Ben şuradan geldim, tamam mı? Hayır, bir daha yap.
Hey, Serkan.
Okay, this is our best man in Best Buy.
David from Minnesota.